Arkadaşlar merhaba. Bugün on yedi Aralık Cumartesi A B D Gulfstream Park'ta dokuz koşuluk bir program var. yirmi kırkta başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte sekiz isim start alıyor koşuda. Koşu yirmi beş bin dolarlık bir maiden satış koşusu, otuz iki bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. iki ya da üç gün önce bu isim kaydoldu. O koşudan çıkarıldı. Bu koşuya geldi. üç numaralı Mayor Price, Irad Ortiz Junior'la start alacak olan bir isim. otuz beş ve kırk binlik maiden koşulardan, otuz beş binlik maiden satış koşularından bu koşuya geliyor. Son üç startında, son iki startında daha doğrusu favori çıkmış bir isim ve dördüncülükleri var. Bir numaralı Black Ice, Edgar Pe-, Perez'le start alacak olan bir isim. Favori olduğu son startında bin altı yüz yetmiş metrede çim pistten kuma alınan yirmi beş binlik, e, maiden satış koşusunda ikinciliği var. beş numaralı Breaking Bullet, Jamie Torres'le bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak iki numaralı Bullet Valentina Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu yine bir maiden satış koşusu. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte start alacak. Koşu on altı bin dolarlık maiden satış koşusu, yirmi dört bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. üç numaralı Kekere ile başlayacağız. Luis Saez ile start alacak olan bir isim. yedi numaralı Red Gun Edgar Perez ile son startında favori çıktığı koşuda üçüncülüğü var. Daha doğrusu kariyerin ilk startında bin yüz metre tapeta pistte. dört numaralı Gerard Michael Vasquez ile bir numaralı Adios Your Honor Emisael Jaramillo ile ve son olarak sekiz numaralı Smart and Sharp Luca Panici ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir, e, sprint koşu, bin metre çim pistte. sekiz isim start alıyor. Birinci altılı kurgusunda iki tane tek olduğu için bu ayağı kapatacağız arkadaşlar. Sıralamada şu şekilde. Atların performansları birbirlerine çok yakın. yirmi binlik bir şartlı satış koşusu, elli dört bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. bin metre tapeta pistteki son startında yirmi Kasım'da e, boyun farkıyla ikinciliği var. The Last Bullet's Mine Paco Lopez'de start alacak olan bir isim. Daha sonra iki numaralı Dreaming of Audrey Tyler Gaffalione ile start alıyor. bin yüz metre çim pistte yirmi yedi Ekim'deki on iki bin beş yüzlük satış koşusunu üç buçuk boy farkla kazanmış bir isim.
The Last, e, aynı zamanda The Last Bullet'ın ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var. Son startında Dreaming of Audrey'in. beş numaralı David Rose Junior Alvarado ile start alıyor. O da aynı koşuda beşinci oluyor. Ondan önceki startında bin yüz metre tapeta pistteki otuz beş binlik satış koşusunu bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. altı numaralı Talking Tipsy Julien Leparoux'la start alıyor. yedi numaralı She's a Spitfire Michael Vasquez'le start alıyor. O da e, bir önceki startında elli binlik bir maiden koşuyu bir boy farkla kazanıyor. bin metre tapeta pistte elli beş elli altı elli beş derecesiyle. sekiz numaralı Better Call Mama Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim. Son dört startında biri maiden, biri satış koşusu, iki koşuyu kazanıyor. bin metre çim pistte elli sekiz, seksen üç, elli dokuz, on sekiz dereceleri. Yazmadığımız iki isim kaldı. dört numaralı Mayse Sanah, e, Luca Panici ile Black Type koşulardan bu koşuya geliyor. Kariyerin ikinci startında bir Black Type koşuyu bin iki yüz metre kum pistte bir on iki on yedi ile sekiz de boydan fazla bir farkla kazanıyor. Son iki Black Type koşularında da üçüncülükleri var. Son olarak üç numaralı Shoot Like a Girl Emisael Jaramillo ile bu koşuda şans verdiğim isimler, daha doğrusu kapatıyoruz bu ayağı dedik. Sıralama bir iki beş altı yedi sekiz dört üç. Dördüncü koşu bir maiden satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte start alacak. Koşuda on isim start alıyor. Koşuya baktığımızda on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, maiden satış koşusu, yirmi bir bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Burada, e, dört numaralı Canti-, Cantilate Jose Ortiz'le start alacak bugün. Son startında Semi Camacho ile on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusunu bin yedi yüz metre tapeta pistte kazanıyor. Yaklaşık bir boy farklı. Ancak son anda rakibine, e, Go Home Happy'ye faul yap, engellediği gerekçesiyle ikinciliğe indirilen bir isim. Bugün de favori çıkıyor. Bugün Jose Ortiz'le bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor dört numaralı Cantilate'nin bu grupta. Beşinci koşu bir stakes koşu. Ee, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus iki bin iki yüz metre çim pistte bir koşu. Koşuya gidelim. Koşu yüz bin dolarlık bir stakes koşu. Bir numaralı Besides Herself ile başlayacağız. İki önceki startında iki bin dört yüz metre çim pistteki altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusunu kazanıyor Flavien Prat'la. E, iki yirmi sekiz altmış yedi derecesiyle. Daha sonra grup üç koşularda start alıyor. E, iki bin iki yüz ve iki bin dört yüz metre çim pistteki bu grup üç koşuları birinde dördüncü, birinde de sekizinci oluyor. Bir numaralı Beside Herself. dört numaralı Flying Fortress Uncle Mo yavrusu Junior Alvarado ile start alacak. bin sekiz yüz metre çim pistteki bir önceki startında elli binlik şart satış koşusunu bir boy farkla kazanıyor. Favori olduğu önceki startı bir elli bir sıfır dört derecesiyle. altı numaralı Lishan Into Mischief yavrusu George Ruiz ile start alacak. bin sekiz yüz metre çim pistteki son startında bir şartlı koşuda ikinciliği var.
yedi numaralı Viburnum Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son üç startında bin yedi yüz ve iki bin yüz metre çim pistteki kırk iki binlik şartlı ve altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşularını kazanıyor. bin yedi yüz çim bir kırk üç elli bir, iki bin yüz çim iki on bir on altı dereceleri. sekiz numaralı Good American İngiltere'den gelen bir isim. Son startında bir handikap koşuda iki bin iki yüz metre e, tapeta pistte e, bir yarım boy farkla ikinciliği var. E, sekiz numaralı Good American'ın sanıyorum Amerika'daki ilk startı Tyler Gaffalione ile start alacak. Son olarak da üç numaralı Treasure of War Julien Leparoux'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Son dört startında bir maiden koşuyu kazanıyor. otuz dört binlik maiden koşu, bin altı yüz metre çim pistten kuma alınan yarışı. E, bir otuz sekiz altmış dört, daha sonra altmış bir binlik bir şartlı koşu bir kırk yedi yetmiş üç bin sekiz yüz metre çim pistte kazandığı koşular. Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşu on altı bin dolarlık şartlı satış koşusu, otuz bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Burada da arkadaşlar e, C Trident Jose Morelos'la koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Ben de tek olarak öneriyorum. Son beş startında dört galibiyeti var. E, bunlar bin dört yüz metre kum pistte galibiyetleri. E, bir yirmi üç yirmi dokuz, bir yirmi bir altmış yedi, bir yirmi üç yetmiş sekiz dereceleri, sekiz binlik, yirmi binlik ve on iki bin beş yüzlük satış koşuları. E, bir koşusunda da bin altı yüz metre kum pistte koşuyu kazanmış ancak ikinciliğe indirilmiş bir isim. Son startında da favori çıktı. Son startında da e, bir boydan az bir farkla ikinciliği var. bin altı yüz metre kum pistte. Bu kazandığı koşuların çoğu Jose Morelos'la. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. iki numaralı C Trident. Yedinci koşu bir satış koşusu. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle ki sıralama. yetmiş bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden koşu. sekiz numarayla başlayacağız. Infinite Series. Saffie Joseph Junior'ın antrenör ettiği Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir Tizno yavrusu. sekiz numaralı Infinite Series. bir numaralı Araj Commissioner yavrusu Luis Saez ile start alıyor. Daha sonra altı numaralı Point Liam Michael Vasquez ile start alacak. bin iki yüz metre kum pistteki önceki startında yarım boy farklı ikinciliği var. Son startında da favori çıkmış bir isim. Daha sonra üç numaralı Love Spell Kantaros yavrusu Tyler Gaffalione ile start alacak.
yedi numaralı Arka-, Arcangelo Jose Ortiz ile start alacak olan bir Arrogate yavrusu. dört numaralı Collect This Money Collected yavrusu Sean Brigmohan'la start alıyor. dokuz numaralı Drinking Problem Gormley yavrusu Lionel Reyes'le, iki numaralı Secret Trade Candy Ride yavrusu Junior Alvarado ile ve beş numaralı Starcano The Lieutenant yavrusu Jose Jesus Rios'la start alacak olan bir isim. sekiz bir altı üç yedi dört dokuz iki beş sıralama. Bu sıralamayla bu ayağı kapatmakta fayda var. sekizinci koşu yine bir stakes koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus. üç bin iki yüz metre çim pistte start alacak koşuya bakalım. Koşu yüz bin dolarlık bir handikap koşu. Ee, on numarayla başlayacağız. on numaralı Value Engineering Lemon Dropkit yavrusu Michael Maker'ın antrenör ettiği Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Daha sonra üç numaralı Another Mystery Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startında bir Black Type koşuda baş farkıyla ikinciliği var. Favori olduğu koşu bin yedi yüz metre çim pistte. on iki numaralı Agitare Julien Leparoux'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Son startında bugünkü koşuyla aynı mesafedeki bir koşuyu yaklaşık beş boy farkla kazanıyor. Ee, on beş Ekim'de üç otuz altı derecesi. bir numaralı Please Call Me Back Hurdle koşulardan bu koşuya geliyor. O da son startta yirmi binlik bir handikap koşuyu üç boydan fazla bir farkla, e, kazanmış bir isim. Hurdle koşular, tekrar hatırlatıyorum. Daha sonra altı numaralı Reigning Spirit Tyler Gaffalione ile önceki startında yüz yirmi binlik bir şartlı koşuyu iki bin dört yüz metre çim pistte iki yirmi sekiz altmış sekiz derecesiyle kazanmış bir isim. Son olarak da sekiz numaralı Time for Trouble Edwin Gonzalez ile bu koşuda şans verdiğim son isim, bin yedi yüz metre kum pistteki son startını kazanmış bir isim. E, bu seneki bu sene beş kez start almış. E, dördünü kazanmış bir isim. bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan yarış, iki bin yüz metre çim, bin yedi yüz metre çim bu kazandığı koşular. Geldik son koşuya. Opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu yirmi beş bin dolar toplam ikramiyeli bir şart, yirmi beş bin dolarlık şart satış koşusu, yetmiş bir bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. yedi numaralı Nitrous Channel'la başlayacağız. Tyler Gaffalione ile start alacak olan. beş Şubat'ta ilk startını almış bu sene. bin iki yüz metre kum pistteki maiden koşuyu kazanıyor. bir on sıfır üç derecesiyle yine aynı pist ve mesafedeki listed koşuda favori olduğu son startında ikinciliği var. Startta tökezlemiş bu koşuda.
dört numaralı Living Water, Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Favori olduğu son startında bin iki yüz metre kum pistteki, e, otuz beş binlik satış koşusunu bir on elli bir ile beş buçuk boy farkla kazanıyor. Daha sonra üç numarada Celestial Glaze Sonny Leon'la son favori olduğu son startında ikinciliği var bin dört yüz metre kum pistte yirmi binlik satış koşusunda ve son olarak bir numaralı He's in Charge Candy Ride yavrusu Paco Lopez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiyi x b racing nokta com web sitesinden bulabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Yine altıncı altılı ganyan şablonuna geçmeden önce Pedro Casella'nın bugünkü koşulara ait Gulfstream Park yorumları, daha doğrusu seçimleri ekranda görüldüğü gibi. Race iki birinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Biraz yavaşça yukarı doğru gidiyorum. Ee, bu seçimlerden de istifade etmek isteyen arkadaşlar videoyu burada durdurmak suretiyle seçimlerden istifade edebilirler. Race beş e, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve Race on ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor gördüğünüz gibi. Bugün koşulara ait bir diğer yorumcu da Ron Michelotti'nin yorumları. Race iki birinci altılı ganyanın ilk ayağı seçimler burada. Race üç seçimler burada. Race dört seçimler burada. Race beş ikinci altılı ganyanın ilk ayağı seçimler burada. Race altı böyle gidiyor. Bir önceki sayfa, bir sonraki sayfada şurada yer alıyor. Race yedi seçimler burada. Race sekiz seçimler burada. Race dokuzun seçimleri bir saniye. Race dokuzun seçimleri burada. Ve sağ üst köşede Race on ikinci altılı ganyanın son ayağı seçimler burada gördüğünüz gibi. Bizim altılı ganyan seçimleri de ekranda gördüğünüz gibi size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak üç numaralı Mayor Price ve bir numaralı Black Ice yeterli gibi. Ben yanına beş numaralı Breaking Bullet ve iki numaralı Bullet Valentina'yı da ekledim. İkinci koşu üç numaralı Kekere ile başladık. yedi numaralı Red Gun, dört numaralı Gerard, bir numaralı Adios Your Honor ve sekiz numaralı Smart and Sharp.
Üçüncü koşuyu kapatıyoruz. Sıralama bir numaralı The Last Bullet Is Mine, iki numaralı Dreaming of Audrey, beş numaralı David's Rose, altı numaralı Talking Tips, yedi numaralı She's a Spitfire, sekiz numaralı Better Call Mama, dört numaralı My Sassenach ve üç numaralı Shoot Like a Girl. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi iki onda start alacak. dört numaralı Cantilate tek olur gibi gözüküyor. Beşinci koşu bir numaralı Besides Herself, dört numaralı Flying Fortress, altı numaralı Lishen, yedi numaralı Viburnum, sekiz numaralı Good American ve üç numaralı Treasure of War. Altıncı koşu iki numaralı Sea Trident tek olur gibi gözüküyor. E, yedinci koşu kapattığımız bir koşu yanılmıyorsam. sekiz numaralı Infinite Series ile başladık. bir numaralı Araj, altı numaralı Point Liam, üç numaralı Love Spell, yedi numaralı Arcangelo, dört numaralı Collect This Money, dokuz numaralı Drinking Problem, iki numaralı Secret Trade ve beş numaralı Star Cano sıralama. sekizinci koşu on numaralı Value Engineering ile başladık. üç numaralı Another, Another Mystery, on iki numaralı Egitare, bir numaralı Please Call Me Back, altı numaralı Raining Spirit ve sekiz numaralı Time for Trouble. Son koşuda da yedi numaralı Nitrous Channel, dört numaralı Living Water, üç numaralı Celestial Glaze ve bir numaralı He's in Charge şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize iyi günler.